Değerli basın mensuplarımız, iyi akşamlar diliyorum. Yurt içinde yüz doksan iki bin iki yüz on dört sandıktan an itibarıyla yüz doksan bir bin yedi yüz elli sekiz sandığımız açılmış olup, yurt içinde sandık açılma oranı doksan dokuz virgül otuz ikidir. Yurt içinde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın elli bir nokta doksan bir, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun kırk sekiz virgül sıfır dokuz oranında oy aldığı görülmüştür. Yurt dışında beş bin altı yüz elli yedi sandıktan dört bin dokuz yüz seksen altı sandığın açıldığı, sandık açılma oranının seksen sekiz nokta on dört olduğu görülmüş. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yurt dışında yüzde elli dokuz nokta seksen, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzde kırk nokta yirmi oranında oy aldığı görülmüştür. Yurt içi ve yurt dışı oyların genel toplamı sonucunda yüz doksan yedi bin sekiz yüz yetmiş bir sandıktan yüz doksan altı bin yedi yüz kırk dördünün açıldığı ve sandık açılma oranının yüzde doksan dokuz nokta kırk üç olduğu görülmüş. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yüzde elli iki nokta on dört, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun kırk yedi nokta seksen altı oy aldığı görülmüştür. Sayın Recep Tayyip Erdoğan yirmi yedi milyon beş yüz on üç bin beş yüz seksen yedi, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu yirmi beş milyon iki yüz altmış bin yüz dokuz oy aldığı görülmüş. Her iki aday arasında an itibarıyla iki milyon iki yüz elli üç bin dört yüz yetmiş sekiz fark olduğu görülmüş. An itibarıyla sisteme girilmeyen sekiz yüz dokuz bin sıfır yirmi oranındaki oy oranının, oy miktarının tamamının Cumhurbaşkanı adaylarından herhangi birisine verilmesi halinde dahi sonuçların değişmeyeceği görülmüş ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak geçici sonuçlar sonucunda Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olarak seçildiği görülmüştür. Seçim süreci içerisinde başta seçimlere sağduyu ile katılım gösteren seçmenlerimize, Yüksek Seçim Kurulu'nun tam bir bağımsızlık ve tarafsızlık içerisinde görev yapan değerli üyelerine ve kurulda yer alan siyasi parti temsilcilerimize, merkez teşkilatımıza, il ve ilçe seçim kurullarımıza, sandık görevlilerine, sağlıklı bir seçimin gerçekleşmesi için desteklerini esirgemeyen bakanlıklarımıza, mülki idare amirlerimize, güvenlik güçlerimize, seçim takviminin başından beri sürecin tüm koordinasyonunda rol alan tüm paydaş kurumlarımıza ve süreci başından bu yana takip eden siz değerli basın mensuplarına en içten teşekkürlerimizi sunuyoruz. Seçim sonuçlarının Türk milletine ve demokrasisine hayırlı olmasını diler, Türk kamuoyuna saygılar sunarız. Evet, hayırlı olsun arkadaşlar.